İstanbul'da tüm dikkatleri üzerinde toplayan bu ödül töreninden başkentteki bir başka ödül törenine uzanalım. Anadolu Turizm İşletmecileri Derneği ile Turizm Akademisyenleri Derneği işbirliğinde ATİD Turizmin Enleri ödül töreni Ankara'da düzenlendi.
Paha biçilmez İstanbul'dan ayrıcalıklı rotalara. iki bin on sekizden bu yana N T V'de dünyanın özel noktalarını ve İstanbul'un bilinmeyenlerini ekrana taşıyan tarihçi, rehber ve yazar Saffet Emre Tonguç, ayrıcalıklı rotalarla on beşinci ödülünü aldı.
Saffet Emre Tonguç, Ayrıcalıklı Rotalar, N T V.
Anadolu Turizm İşletmecileri Derneği ile Turizm Akademisyenleri Derneği işbirliğinde gerçekleştirilen törende Ayrıcalıklı Rotalar yılın medya ödülünün sahibi oldu.
Evet, YATSİAD Başkanımızın elinden gidiyor ödül.
Saffet Emre Tonguç ödül mutluluğunu sosyal medya hesabından paylaştı. Bu yıl beşincisi gerçekleştirilen törende otuz bir farklı kategoride ödüller sahiplerini buldu. Dönem içinde çalışmalarıyla başarı gösteren oteller, seyahat acentaları, restoranlar, rehberler ve yatırımcılar ödüllendirildi.